Değerli başkanlarım, kıymetli misafirler, bundan 1,5 yıl kadar önce ilk bölge toplantılarımızı yapmıştık. Hatta 2 yıla yakın oldu. O toplantıda daha çok yeni başkan olan arkadaşlarımıza bir hasbihal, biraz önce Yücel Bey'in ekranda gösterdiği manifesto kurallarımızın hatırlatılması, ilkelerimizin, ahlaki prensiplerimizin anlatılması ve genel istişare mahiyetindeydi. Bugün yine burada yaklaşık 2,5 yıl geçen bir zaman içerisinde neler yaptıklarımızı, geleceğe doğru neler yapacağımızı ve bu konulardaki temel bir takım prensiplerimizi konuşacağız, istişare edeceğiz. İstişare amaçlı yani buradayız. Esas olan da zaten kendi içimizde bu işleri konuşmak, görüşmek, bilgi paylaşımında bulunmak. Çünkü belediye başkanlığının bir okulu yok. Görgüyle, bilgiyle, ortak akılla güzel işler yapılıyor. Elimizde bir bütçe var. Bu milletin bize emaneti. Bu emaneti en doğru şekilde nasıl kullanırız? Öncelikleri nerelere vermeliyiz? Neler yapmalıyız? Bazı problemleri nasıl aşarız? İşte 3 gün boyunca bütün bunların istişare edileceği bir ortamı inşallah burada verimli bir şekilde yakalayacağız. Başarının sırrı işin başında yaptığınız işi sevmektir. Sevgisiz olmaz. Yaptığımız işe aşkla bağlı olacağız, tutkuyla bağlı olacağız. Yaptığımız işi seveceğiz ama hizmet ettiğimiz insanları da seveceğiz. O sevgi ve aşk bizi başarıya doğru götürür.